Merhabalar, bugün sizlere menopoz hakkında bilgi vermek istiyorum. Adet döngüsünün başlangıcı nasıl menarşla başlıyorsa bir de sonlanması vardır. Bu sonlanma da menopoz adını veriyoruz. Son adete menopoz adını veriyoruz. Başlaması ne kadarsa sonlanması da o kadar normaldir. Kadın hayatının evrelerine bakarsak intrauterin yani anne karnındaki dönem, sonra yeni doğan, bebeklik, çocukluk, genç kızlık, sonra annelik dönemi. Annelik döneminden sonra olgun yaş dönemi ki menopoz başlamıştır artık. Sonra da bilgelik dönemi. Yani bu menopozu bir nevi bilgeliğe doğru giden yolun başlangıcı olarak kabul edebiliriz. Bu dönemlerden bir önceki dönem olmazsa bir sonraki dönemde olmaz. Dolayısıyla menopozu hayatın normal evrelerinden birisi olarak görüp kabul etmemiz gerekir. Ortalama menopoz kadınlarda kırk sekiz elli yaşlarında görülür. Ama artı eksi üç yaşı da normal kabul ediyoruz. kırk sekiz eksi üç demek ki kırk beş yaşından sonra menopoz görmek normal olarak kabul edilebilir. elli artı üç, elli üç yaşına kadar gene adet görmek normal olarak kabul edilir. Gençlerde üreme sağlığında anlatmıştım. Bir kız çocuğu ortalama on on beş yaşları arasında adet görür. on beş yaşına kadar hala adet görmemişse o kız çocuğunun üreme organlarında bir problem olma olasılığı vardır. O nedenle mutlaka doktora gitmesini sağlık vermiştim. Burada da eğer bir bayan elli beş yaşına gelmiş, hala adet görüyorsa bundan sonraki yaşamında kendine daha çok dikkat etmesi, yıllık periyodik muayenelerini mutlaka yaptırmasında yarar vardır. Çok uzun elli beş elli altı yaşına kadar adet görmesini de çok arzu etmiyoruz. Kimi hanımlar menopozu hayatlarının zor bir devresi olacağını düşünüyor. Kimileri de menopozdan sonra hayatlarında önemli bazı eksikliklerin olacağını varsayıyor. İki yaklaşım da çok abartılı ve doğru değil. Hayatlarında hiçbir şey eksilmiyor. Hayatları olduğu gibi devam ediyor. Menopoza giren hastalar sadece gebe kalamazlar. Biz hekimler de her fırsatta hastalarımıza gebe kalmayı kırklı kırk beşli yaşlara kadar ertelememelerini öneriyoruz. Gebe kalamamanın ötesinde menopozun başka bir yan etkisi yoktur diyebilirim. Menopoza giren hastalarımız da artık menopoz döneminde son adetten sonra da yıllık periyodik muayenelerini mutlaka yaptırmaları gerekir. Çoğu hastalarımız artık adet görmüyorum, dolayısıyla genital organlarımla ilgili bir problemim olmayacak sanısındalar, öyle farz ediyorlar. Bu hiç doğru değil. Bazı ciddi hastalıklar, kadın genital sistemi ile ilgili önemli problemler maalesef geç yaşlarda, elli altmışlı yaşlardan sonra görülüyor. O nedenle periyodik muayenelerin ihmal edilmemesinde büyük yarar vardır. Birçok jinekolojik kanserlerin elli ve altmış yaşlarından sonra meydana geldiğini gayet iyi biliyoruz. Bütün hastalıklarda erken tanı çok önemli. Tabii ki kanserlerde de erken tanı çok önemli. Bu nedenle periyodik muayenelerini olup erken tanı konursa genel olarak jinekolojik kanserlerin tedavisi son derece yüz güldürücüdür. Bu nedenle periyodik olarak jinekolojik muayenelerini aksatmamalarını özellikle dilerim. Menopozdan sonra bilgeliğe doğru bir yaşam başlıyor. Önemli olan bu bilgeliğe doğru giden yolda sağlıklı, mutlu, dinç bir şekilde yol almak, bu merdivenleri sağlıklı bir şekilde çıkmak. Bu konularla ilgili de bundan sonraki videolarda sizlere ışık tutmaya çalışacağım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.